Herkese merhaba. Son zamanlarda müşterimizlerden far temizleme ilgili sorunlarla karşı karşıya geliyoruz. Bunun için kısa bir video çekeceğim, sizlerle bunu paylaşacağım. İşte adam gidiyor farını temizlettiriyor, işte diyor ki ben farı temizlettirdim diyor. Bir hafta on gün sonra diyor far da eski haline geri dön diyor. Normal döner. İşlemin sonra ne yaptılar diyor. İşte zımpara atıldı, pastacılar çekildi. Pastacılardan sonra kesinlikle bir işlem daha uygulaması lazım. Bazı bilinçsiz bir şekilde bu işi yapanlar da var. İşte arkadaşlara rica ediyorum. Far temizleyen arkadaşlar lütfen yaptığınız far temizlemeden sonra aracınıza seramik atın. Seramik atmazsanız müşteriler daha sonra bize gelip işte kardeşim far eski haline geri döndü, öyle oldu, böyle oldu falan muhabbetle karşı karşıya geliyoruz. Buharlı şekilde de aynı şekilde buharı atıyoruz. Üzerindeki kloroforlanan ilaç bir süre sonra kendi özelliğini yitirmeye başlıyor. Çünkü güneş ışınları bunu etkilediği için tek başına mücadele edemiyor güneş ışınına. Bunun için seramik daha uzun süre verim sağlıyor bu konuda. İşte sizin de gördüğünüz gibi. Sonra biz kendimiz temizledik. Eski halini tabii siz çekmediğiniz için bilmiyorsunuz. Tabii bizi bilenler, sayfamızı takip edenler eski yaptığımız farları da görebilir orada. Şu an bize farı temizledik. Üzerine şu an beraber seramik atacağız. Sizin de göreceğiniz üzere. Seramimizi pedimize yediriyoruz. Güzel bir şekilde. Bol olmasına dikkat edelim. Seramik farın daha uzun bir şekilde korumasını sağlar. Bununla dolayı da üzerine yağan yağmur, çamur, kir gibi diğer etkenler akıp gider. Fazla fara zarar vermez, üzerinde durmaz. Bunlar önemli detaylar. Lütfen far temiz arkadaşlar bu işlemi yapın. Bilinçsiz bir şekilde far temizlemeyin. Çınar Garaj ailesi olarak biz her zaman işimizi en iyisi yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda da müşterimize her zaman arkasındayız. Herhangi bir bütün sorunlara, her, her şeyle de biz her zaman müşterimizin yanındayız. Teşekkür ederim.